Merhaba arkadaşlar. Fakültede acı tatlı anılarımız oldu. Kitapları kasetlere okutarak bir şeyler dinlemeye çalıştık. Birebir arkadaşlarımız bize kitaplar okudular. Dersleri iyi dinledik, radyo dinledik, televizyon izledik derken tatlı bir hatıramı kısaca anlatmaya çalışacağım. Fakültede Nermin diye bir arkadaşım vardı. Teyzesi sosyal hizmet uzmanıydı Ankara'da. Benden bahsetmiş. Teyzesi de bana Gary Chapman'ın Beş Sevgi Dili kitabını kasetlere okunmuş halini altı noktadan istemiş ve göndermişlerdi. Benim için çok unutulmaz harika bir hatıraydı. Çünkü kitap okumak zordu ve hele hele kasetler okumuş bir kitabın gelmesi bizim için mutluluk vericiydi. Nermin'e de teyzesine de sevgilerimi sunuyorum. İyi akşamlar.